İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız hisse İhlas Holding A.Ş. Arkadaşlar İhlas Holding'e baktığımız zaman en son ne zaman tanıtmışız? En son 28 Ocak'ta tanıtmışız arkadaşlar. Peki 28 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 28 Ocak arkadaşlar tam da şuradaki, bakın şuradaki bölgemiz. Şimdi burada bizim bir direncimiz varmış. 1.04 desteğimiz var arkadaşlar. 0.81, 0.71, 77 daha doğrusu arkadaşlar destekler tabi bildiğiniz gibi şuradaki spekülatif hareketten dolayı ister istemez aşağı doğru bir durum oldu. Şimdi desteğimiz bir defa 0.71 olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak da arkadaşlar şu aşamada bizim için 0.85 direnç niteliğinde bir durum olarak karşımıza durdu. Peki hissede beklentimiz neydi? Beklentilerimiz dahilinde olması gereken istediğimiz neydi? Onu da hemen söyleyelim. Şimdi arkadaşlar hissede aslında bir fincan kulp formasyonu olma ihtimali karşımızdayken 0.80'den dönüş yapamadı. Tabi ister istemez 0.70'e kadar düşürdüler. Şu anda bu ihtimal biraz daha zayıfladı arkadaşlar ama neticede hisse bir şekilde 1.34 akabinde de hani gönlümüzden geçeni söylüyoruz. 2.53 olma ihtimali var. Tabi bunu ne desteklemesi lazım arkadaşlar? Hacminde desteklemesi lazım. Bu tek başına olabilecek bir durum değil. Onu da tek başına yapması biraz sıkıntı gibi zaten. Netice arkadaşlar şu anda konjüktür olarak gerçekleştirebilir mi? Tabii ki ama İhlasların biliyorsunuz ki şu aşamada açıklanmış bir hisse geri alım programına ben denk gelmedim. En azından son 2-3 gündür veya son bir aydır bunu da söylemekte fayda var. Ve gelelim arkadaşlar hemen şimdi tabii konjüktürden faydalanıyor, onu da söyleyelim. Yani diğer hisseler geri alım programıyla borsayı endeksini yükseltirken şu anda İhlaslarda böyle bir çaba ve gayret göremedik. Hemen gelelim arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacimden önce direnç ve desteklerimize. Direncimiz bir defa 0.85, 1.04, 1.13, 1.19'da 1.34. Hedeflediğimiz bölgede az önce söyledik zaten. Destek de şu anda 0.77 ve 0.64 olarak karşımıza çıkıyor. Ha buradan bizim çabamız ne olabilir onu da söyleyelim. Bakın şurası artık bizim için bitmiş bir durum. Çabamız arkadaşlar şöyle şunun üzerine çıkmadığı sürece hani çok da böyle bir baltaya sap olacakmış gibi şu aşamada gözükmüyor. Bu siyahlık arkadaşlar bizim için takip edilmesi gereken bölge. Üzerine atıp en azından bir defa daha aşağı inip yani şöyle diyeyim. Üzerine atıp arkadaşlar 2-3 gün kaldıktan sonra aşağı gelip bir defa da onay aldıktan sonra yukarı doğru çıkması ihtimaller dahilinde olan bir durum diye söyleyebiliriz. Neyse hemen bunun dışında arkadaşlar direnç ve destek söyledikten sonra Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükselişlerini desteklemiyor da rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası hemen şöyle kontrol ettiğimizde 0.88. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Yani hem Ichimoku hem de Bollinger yükseliş trendini desteklemiyor. Peki gelelim hacme. Tepe noktasındaki hacim arkadaşlar ortalama 10 günlük hacim 77 milyon lotken fiyat düşerken hacim arkadaşlar 49 milyon lota düşüyor. Bu da bizim için kısmen olumlu olarak değerlendirebileceğimiz bölge. O zaman ne diyeceğiz? Bizim için önemli olan fiyat hacim grafiği şu aşamada daha ağır basıyor. Ichimoku ile Bollinger olumsuz ama fiyat hacim şu aşamada olumlu. Çünkü ikisi beraber aynı yönde hareket ediyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz.
Peki gelelim Koza A'ya arkadaşlar. Koza Anadolu Metal Madencilik. Koza A'da arkadaşlar en son baktığımız zaman 28 Ocak'ta değerlendirmemizi yapmışız. Peki 28 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle 28 Ocak'a bakmaya çalışalım. 28 Ocak olmadığı için 27 Ocak'a karşımıza tabii 20, Cumartesi Pazar denk geldiğinde olmadığını demeyelim de. Şimdi 27 Ocak Cuma günkü verilere göre bakmışız. Direncimiz 64.30 arkadaşlar. Desteğimiz 52.72. Desteğimizi bir defa dengelenmiş. Langırt diye aşağı düşmüş. Artık bu destek bizim için şu aşama direnç vazifesini gördü. 49.75. Diğer bir direncimiz arkadaşlar 42.51'miş ki zaten baktığımız zaman arkadaşlar şu spekülatif hareket var depremden öncesi, depremden daha doğrusu kapanmadan öncesi ve artık orada aşağı doğru iğne bıraktığı için de 39.33'te bizim için şu aşamada arkadaşlar hemen destek olarak karşılaşacağımız bir bölge. Aşağıda 36.039 ve 30.51. Şimdi arkadaşlar burada gönlümüzün rahat olabileceği yer neresi? Şu siyah trend çizginin üzerine atıp ki zaten şu aşamada onu hedeflediği gösteriyor. 9.90 tavan yapmış ve biraz daha fırsat bulsa yukarı atacak. Bu da bizim için arkadaşlar şu aşamada olumlu ki zaten hatırladığım kadarıyla Koza A'da arkadaşlar, yani Koza Altın, daha doğrusu Koza Anadolu Metal Madencilik arkadaşlar hisse alım programı yayınlandı diye hatırlıyorum. Tabi bunu KAP haberlerini takip etmek lazım. O da diğer kanalımda arkadaşlar, ona bakabilirsiniz KAP haberleri diye. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir durumda söz konusu. Yani dediğimiz gibi siyah trend çizgisi bizim için önemli bir durum olarak karşımıza çıktı. Şimdi hissede arkadaşlar başka neler var? Başka da şimdi direncimi söyledik, desteğimi söyledik. Ichimoku, Bollinger ve Hacmak değerlendirmemizi yapalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini desteklemiyor ama olumsuzluk içerisinde olumluluk diyebileceğimiz bir durum var. Bakın eğim çok fazlayken arkadaşlar alt bacağında bir anda hafiften yataya doğru gitme arzu içerisinde. Bu da bizim için olumsuzluk içerisinde olumluluk olarak değerlendirebileceğimiz bir durum diye söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumsuz arkadaşlar diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Gelelim Bollinger Bandı'na. Bollinger Bandı'nın orta noktası 53.04. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması arkadaşlar bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz ama tabii yarın öbür gün fiyatı, daha doğrusu fiyat artıp da üzerine çıkarsa 53.04'ün olumlu deme ihtimalimiz var. Ama şu aşamada olumsuz arkadaşlar. Ichimoku ile Bollinger olumsuz ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacim 20 milyon lotken arkadaşlar. Fiyat düşerken hacim kaça düşmüş? 17 milyon lota. Tam da aradığımız gibi arkadaşlar. Fiyat düşerken hacmin düşmesi şu aşamada bizim için arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıkıyor. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim grafiği olumlu olarak karşımıza çıktı. Gelelim Erbosan Erciyas Boru Sanayi'ye. Erbosan'ın arkadaşlar 24 Ocak'ta en son değerlendirmemizi yapmışız. Peki 24 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 24 Ocak arkadaşlar tam da burası olarak karşımıza çıktı. Bakın burada bizim direncimiz 168'miş. Akabinde desteğimiz 144'müş arkadaşlar. Desteğimizi bir defa yoklamış, bir daha yoklamış. Ondan sonra aşağı doğru langır langır kırmış. Şimdi 128 ile 114 desteğimiz de bizim karşımıza duruyor. Şimdi bu destekleri bir defa şöyle güncelleyelim. Desteğimiz şu anda 112 arkadaşlar.
Onun dışında şurada bir direncimiz oluşacak artık ister istemez, şurada iki tane günümüz var. 141.05'te bizim için direnç. Şurada da arkadaşlar şu desteği de aşağı doğru götürebilir miyiz? Yakın olduğu için şuraya götürmek daha mantıklı. 97'de 97.75'te diğer bir destek olarak karşımıza çıktı. Hemen destek ve dirençleri söyleyelim. Direncimiz 141, 168, 189, 199. Destek de 112 ile 97 olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması arkadaşlar bizim için olumsuz. Yükselişten desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Olumsuz olarak karşımıza çıkan bir Ichimoku bulutu var. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası kaç? 148.11 arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi şurada tam. Şuradaki 148.11 altında kapattığı için arkadaşlar bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Bizim istediğimiz şu Bollinger bandının orta noktası olan 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine atması ve şu anda atamadığı için de bizim için olumsuz. Yani Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumsuz. Ve hacme bakalım. Bakın fiyat hacim ilişkisine baktığımız zaman tepe noktası 390 bin lot. Fiyat düşerken hacim arkadaşlar 281 bine düşmüş. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi şu aşamada bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bizim aradığımız fiyat düştüğünde hacim düşmesi, fiyat yükseldiğinde hacim yükselmesi. Bu da bizim aradığımızı karşılıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz o zaman. Diyeceğimiz ne o zaman? Ichimoku ve Bollinger olumsuz, hacim şu aşamada olumlu olarak rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na arkadaşlar. En son 24 Ocak'ta değerlendirmişiz Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na. 24 Ocak'tan beri neler olmuş hemen şöyle kontrol edelim. Bakın 24 Ocak arkadaşlar tam da şurası. Buradan baktığımız zaman 7.69 bizim için direnç, 8.24 direnç ve 9.50 direnç. Şimdi direncimizi arkadaşlar daha önce destek olan 6.19'a taşıyacağız. Hiç böyle kıvranmadan şöyle 6.19 denk getirebilirsek kıvrandık tabi. 6.20 bizim için direnç. Aşağıda arkadaşlar destek olarak da karşımıza ne çıkıyor? Destek olarak da karşımıza bir defa düşemediği bölge 4.81 ve daha da aşağıda arkadaşlar bakın şöyle baktığımız zaman 4.60'da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar açıkçası benim burada hani belki her şerde bir hayır vardır diyebileceğimiz bir durum. Bakın arkadaşlar hisselerde ister istemez bir gevşeme olacaktı. Onu da söyleyeyim ama biraz hızlı yaptılar. Ve şu anda arkadaşlar hedeflediği bölgeye daha rahat da gelme ihtimali var. Ola ki eğer 4.28'in altına düşmesi arkadaşlar. Hedeflediği bölge ne? Şu aşama benim gözümde 41.63 potansiyel olarak hedef olarak karşıma çıkıyor. Neden? Şu çanağın arkadaşlar Fibonacci seviyesi 2, yani 2.61 Fibonacci seviyesi 41.60 olarak karşımıza çıkıyor. Bu da takip edilmesi gereken bir durum diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Neyse bunun dışında hemen bakalım. Direnç ve destekleri bir daha söyleyelim. Ondan sonra Ichimoku, Bollinger, hacim hakkında değerlendirmemizi yapalım. Şimdi Ichimoku bulutuna dirençlere baktığımız zaman 6.20, 7.69, 8.24 ve 9.50. Desteğimiz arkadaşlar 4.81 ve 4.60 ve arkadaşlar sigorta olarak da 4.28 diye karşımıza çıkıyor.
Hemen Ichimoku olarak baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta kötü tarafı arkadaşlar bacak iyice açılmış aşağı doğru. Bu biraz daha sıkıntılı bir durum olarak karşımıza çıkabilir. O zaman Ichimoku bulutunu olumsuz diyelim. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandının orta noktası 6.54. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. O zaman bu da olumsuz arkadaşlar. Bollinger bandı, Ichimoku bulutu da olumlu, olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim hacme. Tepe noktasının hacmi arkadaşlar 10 günlük ortalama hacim 4 milyon 400 bin lot. Fiyat düşerken hacim 2 milyon 700 bine düşüyor. Fiyat düşerken hacmin düşmesi aslında bizim için birçok şey söylüyor arkadaşlar. Yani olumlu olma ihtimali var diye söyleyebileceğimiz bir durum. Ha, şu anda olur mu olmaz mı önümüzdeki günlerde göreceğiz ama şu aşamada arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıkan bir fiyat hacim ilişkisi var ama Ichimoku ile Bollinger şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları en son 24 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 24 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 24 Ocak arkadaşlar neresi? Hemen şöyle bakın 24 Ocak tam da burası olarak karşıma çıktı. Bakın burada bizim direncimiz 7.69, 8.24 ve 9.50'ymiş. Akabinde arkadaşlar pardon hemen Türk Hava Yolları'na bakalım arkadaşlar, karıştırdık. Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar Türk Hava Yolları'na bizim daha önce 24 Aralık'ta değerlendirmişiz. Orası neresi? 24 Ocak'ta. 24 Ocak arkadaşlar tam da bakıyorum, evet tam da şurası bakın. Şuradaki arkadaşlar 24 Ocak şurası. Şimdi buradan baktığımız zaman direncimiz 156'ymış. Akabinde desteğimiz de 124 ki destek gayet güzel çalışmış ama dediğimiz gibi bu borsa tatili olmanınca spekülatif hareketten dolayı aşağı ister istemez geçmiş. Şimdi desteğimizi artık aşağı doğru hafiften güncelleyeceğiz arkadaşlar. Desteğimiz şu aşamada 110 ve 100 olarak karşımıza çıkıyor. Direnç olarak da şu aşamada arkadaşlar şurayı hemen bir direnç olarak kabul edeceğimiz bir bölge olarak çıktı. Direnç olarak da 143.27 ki yarın büyük ihtimalle bunu geçecektir. Arkasından da 156. Esas burada hedeflediği bölge arkadaşlar bakın şu siyah trend çizgisinin üzerinde atma pozisyonu. Ya bundan nereden geliyor? Geçmişten geliyor diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada gayet de geçmişten gelen tepelerden gelen şu aşamada bunun üzerine bir bant oluşum içerisine girmiş. Üzerine tutunma çabası içerisinde olabilir arkadaşlar. Bunu da takip etmekte fayda var. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Direnç ve destekleri söyledikten sonra Ichimoku Bollinger hacmi hakkında değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaç arkadaşlar? 142.41. Neresi orası? Tam da bakın şurada görebileceğiniz arkadaşlar şu ince siyahlı kırmızı çizgi 142.41. Peki baktığımız zaman burada arkadaşlar ne gözüküyor? Üzerinde kapatmış mı? Tabii kapatmamış. Altında kapatmış. Yani hem kırmızı bulut ki kırmızı buluta bakın arkadaşlar olumsuzluk içinde olumluluk barındırıyor. Bunu da söylemek lazım. Teknik anlamda olumsuz ama alt tarafın düzleşmesi arkadaşlar Ichimoku bulutunu bizim için şu aşamada olumlu diyebileceğimiz bir duruma doğru yönlendirebilir. Ama neticede olumsuz. Bollinger bandı arkadaşlar büyük ihtimal yarın üzerine atacak fiyatımız Bollinger bandının orta noktasının üzerinde. Ama şu aşama teknik anlamda olumsuz olarak karşımıza çıkıyor ama yükselme potansiyeli oldukça fazla.
Yani Ichimoku ile Bollinger olumsuz. Teknik anlamda söylüyorum. Peki arkadaşlar hacme bakalım. Hacim bizim için ne diyor? Bakın tepe noktasındaki hacim 73 milyon 850 bin arkadaşlar. Bu 10 günlük ortalama hacim. Fiyat düşerken hacim 52 milyon nota düşüyor arkadaşlar. Bakın fiyat düşüyor. Hacim de düşüyor. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Gayet de güzel yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ichimoku ile Bollinger teknik anlamda her ne kadar yükseliş trendini desteklemese de ki bana göre iyi olma ihtimali oldukça fazla. Sinyaller onu gösteriyor en azından. Fiyat hacim grafiği de fiyat hacim o şeyde arkadaşlar korelasyonda olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar altın yağ kombinaları AŞ Almadı arkadaşlar. Almadı da en son 24 Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki 24 Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 24 Ocak arkadaşlar tam da bakalım. Evet, tam da şurası bakın. Buradan baktığım zaman arkadaşlar Almat'ta bu arada arkadaşlar hisse geri alım programını ilk revize edilen veya ilk duyuranlardan bir tanesi dünkü SPK kararından sonra. Burası da önemli arkadaşlar. Yani toparlaması biraz hızlı olma ihtimali var. Şimdi takip edecek noktayı da söyleyeceğiz arkadaşlar burada. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada bizim için bir değerlendirme yaptığımız noktaymış. 24 Aralık'ta 24 Ocak'ta 5.54 bizim için dirençmiş ve şu aşamada yeni bir direncimiz var mı? Daha önce destek olabilecek bölge arkadaşlar artık direnç olarak kullanacağız. 4.39 ve spekülatif hareketten dolayı ister istemez aşağı doğru çıkıldığı için 3.40. Daha da aşağıda arkadaşlar desteğimiz var mı? Daha da aşağıda desteğimiz 2.94. Direnç olarak dediğimiz gibi 4.39, 5.54, 6, 7.13 ve 7.50 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hisse arkadaşlar bakın alttan siyah direnç çizgisinin üzerine çıkma, durma çabası içerisinde gözüküyor. Burayı da takip etmekte fayda vardır diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi aslında burada şöyle bir durum da söz konusu. Bunu en azından bilin. Ha, bunun altına atmayabilir. İnşallah atmaz diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü yani hissenin bu kadar basit bir şekilde davranacağını düşünmüyorum. Hele bu konjüktürde arkadaşlar. Konjüktürden kastım SPK'nın kararı. Bunun arkadaşlar kolay kolay borsa artık 30 gün boyunca en azından ki 30 günde şey burada ne diyeyim arkadaşlar önemi şuradan geliyor. SPK diyor ki 30 gün boyunca aldıklarınızı satamazsınız diye bir durumda söz konusu arkadaşlar. Neyse bunu söyledikten sonra hemen şu siyah direnç çizgisini takip etmenizde fayda var. Hatta bunun rengini de değiştirelim. Burası arkadaşlar üzerine tutunursa gayet de olumlu yerlere gelme ihtimali olabilecek bir durum. Bunu da takip etmenizde fayda vardır diye düşünüyorum. Hemen Ichimoku, Bollinger ve Hacim Akı değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 4.56. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi var arkadaşlar. Bakın 4.56 hemen tam şu mavinin arkasında kaldı arkadaşlar. Bunun üzerine kapatması bizim için olumluyken altına kapatması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz ve hacme bakalım. Tepe noktasının hacim 7.97 milyon arkadaşlar. Aşağı indiği zaman 4.52 milyon. Fiyat düşerken hacmin düşmesi arkadaşlar bizim için olumlu. En azından daha da aşağı doğru inmesini azaltma ihtimali var ki inebildiği kadar inmiş ama en ufak bir hacim artışına arkadaşlar sert bir yükselişinde destekleyici unsurlarından biri olma ihtimali var. O yüzden fiyat hacim ilişkisi olumlu, Ichimoku bulutu ve Bollinger bandı olumsuz olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.